Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şey adını unuttum ya bu oyunun. Neyse işte bunu oynayacağız hem de güncellenmiş halini. Arkadaşlar bakın yeni karakterim bulacak. Hemen oyuna girelim. Size bu oyunu siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Adını size diyeceğim. Yazdım. Sonra siz de yükleyin ve oynayın. Hem de benimle birlikte. Bekleniyor. Hadi. Bakın çok seviyorum. Ne çıktı? Ben çok korkmadım. Ben bunda birinci oluyorum ya. Bakın arkadaşlar böyle. Ve birinci çocuk kaybettik. Evet. Evet. Ve geliyor mu? Hey, sen kazandın oyunu. Ya akşam bu çocuğa bakın buna ya. Oğlum niye o da gidiyor Kenan'dan gitsene. Aferin. Bak Kenan. Çocuk sanki hiç oynamamış. Ve gördünüz mü? Aslında ben burada iki tuşa basarak öteye geçtim. Şimdi abi çocuk da burasını geçti. İyi, iyi oldu. Zıpla. Aferin. On sekiz kişi daha var. Vaktim var. Oğlum niye öyle zıplıyorsun öyle? Zıplama. Zıplama öyle zıplama. Aa ben bunu da oynamam ya. Aa bak burada en öndekini bayılmışlar. Bu en arkada. Heh. Kaybetti. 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 Kazanan. Hmm, ben dedim. Bakın bakın oradayım. Oradayım. Birinciliğe, birinci olandan hep oraya geçiyormuş. Ben ikinciyim. Şimdi. Bir sonra yine birinci olurum. İkinci, ikinci. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor.
Hop. Aa, gidiyorum arkadaşlar. Yes! Hak kazandı. En iyi gidi solda kaldı. Yes be. Bakayım iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kişiyle yine oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi sınavda. Aa, ben bunu çok seviyorum. Birinci oldum. İnşallah birinci olurum. Bence önümdeki çocuk birinci olur. Baksanıza. Şimdi hayır. Yes. Yes. Eh. Hayır. Hayır yap, yapma bunu bana. Yapma. Kaybediyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Oyun da oyun da. Ne oluyor lan bana? Hak kazandım. Yes yes. Dün yenildi arkadaşlar. Ayolala kazandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yes be. Aldım ödülümü de. Devam edelim. Oyun oyun, oyun oynamaya. beş dakika içinde iki oyun mu oynanır? Abi. O yüzden video iki dakikasını kapatacağım bunu geçtikten sonra. Size de arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzleyin, izleyenlere teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ki siz de oynarsınız, siz de birinci olursunuz. Amin bütün oyunlarda.